Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Yellow Seed'le Bex var. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu, hemen şöyle göstereyim bir saniye. Yeni gelen Megazord skin arkadaşlar. Ve bu Battle Royale'de bir etkinlik olarak geldiğim. Hani Godzilla'ya dönüşebiliyorduk ya arkadaşlar. Bu sefer de takım arkadaşlarınızla Megazord'a dönüşebiliyorsunuz. Biriniz kafa oluyor, diğeriniz gövde oluyor, diğeriniz bacak oluyor vesaire. Arkadaşlar size bugün bunu göstereceğim. Bir de ayrıyetten skin de eklendi. Megazord'u görevleri yaparak alabilirsiniz. Ben daha alamadım. 12 aşama kazanmış. Tabii eskiden daha kaliteli görevler vardı. Şimdi sadece aşama kazanarak alabiliyorsunuz. Videomuzun konusu bugün bu arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıyetten yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim.
Aa, Megazord geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Nerede? Nerede Megazord?
Oha, burada mı?
Çabuk çabuk çabuk, bak düşüyor düşüyor düşüyor. Ha, yaklaştırmıyormuş, ben de niye gidemiyorum ama. Al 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 al, çabuk al çabuk.
Ben geldim, alıyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
<laughs> Tipe bak ama. Batu videoyu başlat, videoyu başlat, videoyu başlat.
Hayır. Aa, üçümüz mü olduk?
Oh my god.
Merhaba dostum, Megazord izleyelim.
Oha, Batu videoyu başlat lan.
Arkadaşlar Megazord şu an bizde.
Salak ama.
Yeni gelen güncellemeyi gördünüz. Vallahi video şu an. Vallahi video.
Şimdi önümüzdeki adamı
Megazord.
Aa, ben niye kafa oldum?
Oo, bu ne? Ben şu an kılıcım.
Kanka ben şey oldum, bu ne?
Ben kılıcım, ben kılıcım.
ve
Ya oğlum ben mermi oldum ama.
Arkadaşlar sağ alttaki özellikler bölüşüyoruz. Ben kılıcım şu an. 6000 vuruyor oğlum kılıç.
Vursana şunu.
Vur kanka şuna.
benimki biner biner.
Adam aşırı ağır hareket ediyor.
Bir zahmet. <laughs>
Arkadaşlar işte herkesin görevi var. Harbiden kafaymışım bu arada. Bex herhalde bacak kanka, anlamadım.
Oğlum canı bitecek ya. Tamam, öldü. Kılıç vuruşu yap.
Öldü, tamam.
Aha. Havalı.
Geliyor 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 geliyor.
Arkadaşlar.
Power Rangers ekibi bunu da yendi bebeğim. Oha 100.000 vurdu. Ne olacak şimdi?
Şimdi normal savaşacağız hadi.
Şimdi önümüze geleni mahvedeceğiz.
Zordon diye biri konuşuyor arkadaşlar. Bu adam harbi bu tipi ne kanka, bu tip ne?
Uzun sürüyor mu bu mermi? Oha çok uzun sürüyor lan.
Kanka adamlar nerede?
Nereden sıkıyorlar kanka?
Tepede tepede bak, işaret atıyorum.
Daldım adama. Roket attım.
O roketi biz kontrol ediyoruz ha.
Oha! Roketlere bak.
O roketi biz kontrol ediyoruz ha.
Oha! Roketlere bak.
Oha.
75 vuruyormuş ya.
Kanka şuna sık, şuna sık.
Öldürdüm öldürdüm.
Bak.
Oha.
75 vuruyormuş ya.
Kanka şuna sık, şuna sık.
Öldürdüm öldürdüm.
Kanka roket 75 vuruyormuş, sarmadı.
Oğlum dakalak. Batu gitsene şuraya.
Kanka nereye nereye?
Çık şu dağa.
Arkadaşlar aşırı zor yönetiliyor.
Dağa çık, dağa çık. Çık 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 çık.
Ama canımız hayvani. Oğlum çok hızlı gidiyoruz.
Hayvani ne var. Aa bak tak var şurada. 35 vuruyor oğlum, ne kadar az. Arkanı dön, arkanı dön. Helikopter, helikopteri sıkın. Helikopter, helikopteri sıkın.
600 vurdum.
Vur abi şu helikopteri artık.
Biri crack.
Bir dakika, R ne işe yarıyor yeni gösteriyor.
Oğlum döndür kafayı.
Ya kanka vallahi çok uzakta ya.
Araba var şurada.
Go go Power Rangers.
Power Rangers bebeğim. Oğlum kimseyi öldüremiyoruz, bu ne?
Ya öldü, ben bir kill aldım.
Go go Power Rangers. <laughs> Abi çok kötü.
Ya şu helikopteri sıksana Kaan, 600 vuruyor bizim mermimiz.
Oo 445 hepsi öldü.
<laughs> Hepsi öldü.
Oo vallahi çok canı bir.
Oğlum epik bir fight dönüyor şu an.
Go go Power Rangers.
Hadi oğlum artık tut artık.
Hadi kaçma kaçma kaçma.
Vuracağım vallahi vuracağım.
Oğlum epik bir fight dönüyor şu an.
Go go Power Rangers.
Hadi oğlum artık tut artık.
Hadi kaçma kaçma.
Vuracağım vallahi vuracağım. Çok geç var.
Vuracağım, biri ölecek. Biri ölecek.
Oğlum bu mermi sınırlı mı?
Aa düşsün artık şu.
Sınırlı mı?
Şu. Şunlar.
Öldü vallahi öldü.
Aa düşüyor düşüyor.
Yeri devrildi.
Arkadaşını tutuyor. Şey.
Hadi kanka.
Devrildi.
Arkadaşını tutuyor.
Go go Power Rangers.
Hadi kanka şunu vur artık.
Kanka mermi çok yavaş gidiyor.
Tamamlandı.
Birini öldürdüm. Kanka hem yavaş gidiyor.
Vurdum bir 75 daha vurdum birine. Patladı patladı.
Oo biri daha öldü. Patladı ora.
Aa öldü. Ölmemiş. Aşağımızda aşağımızda ez şunu ez şunu ez şunu.
Öldürdüm kanka, öldürdüm.
Evet. Aa öldü.
Patladı ora.
Ölmemiş. Aşağımızda aşağımızda ez şunu ez şunu ez şunu.
Öldürdüm kanka, öldürdüm.
Evet tamam.
Başka neredeler?
O arkadaşlar çok gaza geldim lan.
Canımız bitecek.
Aa adam köprünün altında, şurada da var.
Gözüktü bak adam köprünün altında, evet.
Ayda. Beyler info.
Öldü.
Köprünün altında. Onu öldür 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 şunu.
Köprünün altındakini öldür. Köprünün altındakini öldür.
Tamam. Biz oraya... Aa attım işte.
Öldür. Köprünün altındakini öldür.
Tamam. Biz oraya... Aa attım işte. Öldü. Öldü.
Bitirdim.
Patlayacağız oğlum.
Öldü artık, öl kanka o köprünün altındaki.
Şurada adam.
Her yerden sıkıyorlar.
Öldü o da. Başka nerede var? Şurada var.
İşaretlediğim yerde. Aha düştü.
Abi öldük.
Ve
Arkadaşlar bayağı işi yarıyor bu arada bu robot mudur nedir Megazord.
cidden sağlam kill aldık beyler.
Harbi de ben bir kill almışım. Kanka normal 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 normal.
Ben de çok almadım. 3 kill almışım.
Oğlum biz çok zor ya kontroller.
Arkadaşlar ayrıyetten bu arada yeni silah da şu an envanterinde gördüğünüz gibi.
Evet harbi zorlandım.
Sağ klik yaparak adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Burada Blade Master var. Gelin alın.
Bir dakika şu silahları bir alalım.
Şurada adam.
Tam yanıma.
Hadi.
Oğlum ne yapıyorsun Kaan?
Beyler bitirecek help. Beyler help diyorum ya.
Öldü. Arkadaşlar bu Power Ranger silahı da bayağı OP.
Tamam.
Bex'in şeyini alalım da ağlamasın. 28 vurdum uzaktan.
Öldü. Bin arabaya bin.
Oğlum bu niye uzaktan 28 vuruyor?
Öyle.
İkisi de öldü oğlum, bu bayağı iyi bir silahmış he. Nerede?
Kimse yok oğlum. Kaldır.
Hadi kaldırak.
Deadle moduyla.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar fena yedik de o ne kanka, o ne attı bize?
70 crack. Oğlum çok güzel. Hareketli füze. 70 crackledim onu.
Oğlum canım 2 kaldı vallahi mucizevi bir şekilde. Arkadaşlar Megazord'un madalyasını bulduk şu an. Bizi öldüren adamların madalyonu. Megazord'un madalyonu. Ne işe yarıyormuş bir dakika. İncele.
Kanka mega şey raftın aynısı.
Belirli aralıklarla yakındaki düşmanları kısa. Ha şeye yarıyormuş la. Arkadaşlar belirli süreklerle insanları işaretliyormuş yanınızdakileri.
Tamam.
Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yaramıyormuş. Adam var gölde.
Şurada 42. Oğlum çok iyi. Bu bir de ikinci patlayışı da yapıyor ya vurduktan sonra.
Kanka aim o kadar kötü ki şu an fena bir kasma yaşadım. Ama adamın canı biri ve beni tutturamadı.
Öldürdüm.
Oğlum benim skin'i giymiş, hayırdır lan?
Var. Bunlar gerçek oyuncu.
Arkadaşlar bu arada sesim biraz böyle kasıntı veya kötü geliyorsa hastayım biraz. Burnu falan akıyor. O yüzdendir. Oğlum vallahi hiçbir şey yaramadı. Bir dakika arkadaki adamları sıkacağım.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Oğlum öldürdüm.
Evet.
Burada.
Kaçtım ben.
Canı bir. Vurdum.
Enayi'dekinin canı çok az.
Öldü.
Öldürdüm.
33. 44 crack. En low'dakinin de canı çok az.
O da öldü. Oğlum burada 3 kişi var hadi hepsini öldür. <laughs> O da öldü oğlum, hepsini öldürdüm.
Öldü biri.
Arkadaşlar az önce gördünüz kimin daha iyi oynadığını.
Kanka bir takım daha var.
Bir dakika şuradan balıkçı bas.
Aa aşağı düştüm beyler lan.
Bex ölme. İşte bu ya oğlum, işte bu.
Oho tek attım.
Ben şöyle win sayımızı gösterelim. Olmazsa olmaz bir saniye. 20'ymiş. Arkadaşlar böyle videoların devamı için aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir de video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, selamlar. Hadi görüşürüz.